Nereye gidiyoruz? Hayır, hayır, şey, Önder abiler falan. Abi gördüğün üzere fıtı fıtı çok güzel gidiyor bu. Ha. Ya e, yüz on yüz on beş de gider de çok sıkıştırmam lazım. Gerek yok. Aslında seyrekten mi geçsek direkt? Şimdi de gidebiliriz. Zaten hızlı gitmeyeceğiz.
Hayır ama bekliyorlar ya bizi.
Ha.
Burada kalmayacağız daha. Evet.
Nerede, nereye gideceğiz abi?
Yeni Foça, Yeni Foça, mağarası, Kozbeyli, Mozbeyli.
Oo, bayağı gideceğiz.
Ha.
Şu yer değirmenlerine mi çıksam? <laughs> Sen gel diyor bana. <laughs> Dur şöyle bırakıyorum. Selam. Ben de bir dıdıt yaptı ama onlara bağlanmadı. Meşi aç meşi. Geliyor mu benim sesim?
Benim buna bağlanınca meş, meşe geçmem gerekiyor.
Ne kadar teknolojik ya. CarPlay, Marplay. Vay be.
Şu anda yapmıyor.
Neyse hadi boş ver. Dur abi ben çıkayım. Ben çıkayım dur. Kamyon gibi motora biniyorsunuz. Foça Slow City e, kavramını Türkiye'ye ilk getiren yer olması lazım. Şimdi eski Foça'dan yeni Foça'ya doğru gidiyoruz. Oradan da yeni Foça ile Kozbeyli arası çok yakın. Böyle manzarayı izleye izleye gidelim bakalım. Ya Ötner abi gelemiyorum zannediyor herhalde. Genelde böyle grup sürüşlerinde en yavaş motor en arkadan değil en önden gider ki herkes öndeki motorun temposuna uyabilsin. Yani yavaş olanın temposu düşük olduğu için otomatikman ona göre tempoda belirlenmiş oluyor aslında. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Aynı anda da çok güzel bir manzara var bu arada. Aşağı yukarı rüzgar güllerinin olduğu taraf. Şahane bir manzara ile beraber insanlar manzara izlemek için buraya gelip piknik masalarını falan kurmuşlar. Ve geçebilecek kadar güçlü olsam şu arabayı geçeceğim de sollayabilecek kadar güçlü değil motorum.
Mesela dağların bu yamaçlarında güneş görmediği zaman mikro iklim olabiliyor, yerler ıslak olabilir.
One minute, thirty-seven seconds later.
O nerede lan bunlar? Bir keskin sağ viraj var ya, oraya yeni döndüler. Evet, bu yeni Foça tabelasını burada bekleyebiliriz bence. Bizim yavaş ekip geldi.
Kozbeyli.
Allah'tan bununla gelmişim. <laughs> Kozbeyli Dalyan Kasap. Sola sinyal verip sağa yanaştı dayı. Şimdi bu Foça, Yeni Foça tarafındaki Kozbeyli köyüne doğru gidiyoruz. Burada e, güzel kahvaltı salonları falan da var. Ben daha önce gelmiştim. Tavsiye ederim. Ayrıca buraya Foça üzerinden gelinirse Foça yolu nispeten güzel. Motor kullanmak için de bir bahane olur. Ben beğeniyorum. Yani scooter'la bile keyif alınabilir gördüğünüz. Şahane bir yer burası. <clears throat> Evet, Dalyan Kasap burasıymış, geldik. Bakalım nasılmış. Ekip de geldi hemen arkamda.
Kalsın abi, kalsın. Evet abi, limon sıkışını izliyoruz Önder Bey. <laughs> Abi sizin limonlar ne suluymuş ya.
Daha önce hiç bu kadar su çıkmamış ama.
<laughs>
İlk defa bu kadar su çıktı. Suyunu çıkardınız diye.
Şöyle kendimi de göstereyim.
Abi limonun suyunu çıkardınız artık yeter.
Dalyan Kasap diye bir yerde yemek yedik Kozbeyli'de. Burası köy meydanı.
Yok yok.
Kozbeyli köyü böyle çok güzel, huzurlu bir yer. Aa, çiçek açmış. Buraya bahar gelmiş.
Ha?
Bahar gelmiş buraya. Çiçek açmış bak.
Aa, iyi değil ama bu. Hiç iyi değil.
Erken.
Tarım için hiç iyi değil. Çok erken. Bunlar dökülür sonra meyve olmaz.
Aynen. Hı. Kuzular var şurada. Kuzular, koyunlar. <clears throat> Bu taraflara gelmediyseniz kesinlikle gelmeniz lazım. Çok güzel bir yer. Kozbeyli İzmir'den aşağı yukarı altmış beş kilometre falan vardır. Yani çok uzak değil aslında. Bir de burada falan evler inanılmaz pahalı şu anda. Eskiden hiç böyle değildi, şu anda emlak fiyatları falan da uçmuş durumda. <laughs> Yolun sol şeridi ne kadar pis.
Mutlaka da buluşmak lazım. Kesişen küme oğlum. E tam kesişen kümeler e, biliyorsun aynı zamanda ait oldukları kümeye de aittirler.
Tamam tamam, dur bir dakika. Uzun Hasanlar Köyü'ne geldik şimdi. Devam beyler, hadi.
Ha.
Abi her tarafta yalancı bahar gelmiş ya. Bütün ağaçlarda çiçek var. Geç ya geç. Sen bana güvenemedin herhalde. Tamam, o kadar da gitme canım. <laughs> Hızımı aldığım için yavaşlamıyorum. <laughs> Karakuzu Köyü. Hele ben o kadar konforlu gidiyorum ki. <laughs>
Harbiden ben
Aa, ne kadar güzel kedi.
Kedinin güzelliğine bak.
Alsanıza biriniz çantaya. Bak bak göz gözeyiz şu an. Bakıyor bana. <laughs> Vallahi atabilir.
Abi. Adam, adamı yoldan çıkardılar. Videoda var. YouTube'da.
Aa ne güzel göl var lan burada. Aa kaplumbağalara bakın. Dur bakayım bir.
Aa evet, taşların üstünde kaplumbağalar. Çıkartmışlar kafayı güneşe doğru, güneşleniyorlar.
Aa üç taneydi. Biri daldı.
Benim egzoz sesinden korkmuştum.
Yok, benim hareketimden kaçıyorlar şu an. Bir de böyle çek. Abi şuna söyle de az yavaş gitsin. Benim motorun limitine <laughs> geldik. Rampaya geldik arkadaşlar. Siz beni <laughs> bırakın. <laughs> Aynen. Siz beni bırakın gidin. Ben size yetişirim. Ş- şö- şöyle <laughs> ayağımla saplamaya geliyorum lan. <laughs> Ya ya ya. <laughs> Virajda bir saplayayım size de görün. Kardeşim biraz yavaşlar mısınız ya? <laughs> Yetişemiyorum. Aynen abi. Dur bu kadar da yavaşlamayın ya. Abi G S'li olsaydı ne bileyim.
Bu kadar keyifli olmaz ya.